Herkese merhaba, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere Türk dizi dünyasından heyecan verici bir gelişmeyi aktarıyoruz. Yetenekli ve çok sevilen oyuncu Suzuki Yağız bir kez daha şehrin gündemine oturdu. Ama bu sefer yalnız değil. Suzuki Yağız ve Oscar Sarı'nın son drama projesinden kamera arkası görüntüleri viral oldu ve hayranlar arasında büyük bir heyecan yarattı. Dolaşıma giren videoda Suzuki ve Oscar'ın sette birlikte çekim yaptığı görülüyor. Klip, yalnızca ekrandaki kimyalarını değil, aynı zamanda kameranın arkasında paylaştıkları gerçek eğlenceyi de güzel bir şekilde yansıtıyor. Doğal zarafeti ve çekiciliğiyle tanınan Suzuki, Oscar'la gülüşüp şakalaşırken görüldü. Oscar da aynı sıcaklık ve enerjiyle karşılık verdi. Şakacı etkileşimleri hayranların dikkatini çekti ve birçok kişi kamera arkasındaki arkadaşlıklarının ve rahatlık seviyelerinin gelecek dizilerine olumlu yansıyacağı yorumunu yaptı. Twitter ve Instagram'da yayınlanmasının ardından sosyal medya platformları tepkilerle dolup taştı. İsimlerinin yer aldığı hashtagler trend olmaya başladı. Hayranlar birlikte çok mükemmel görünüyorlar. Onları ekranda görmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz şeklinde yorumlar yazdı. Ve bu ikili yeni favori çiftimiz olabilir. Birçok kişi ayrıca Usuz'un ışıltılı gülümsemesinin ve Oscar'ın canlı kişiliğinin BTS klibini başlı başına küçük bir romantik sahne gibi hissettirdiğini vurguladı. İlginçtir ki bazı eğlence sayfaları onların dinamiklerini diğer ikonik Türk dizi çiftleriyle karşılaştırarak Özge Yağız ve Oscar Sarı'nın bir sonraki büyük ekran çifti olabileceğini öngördü. Suzuki'nin rol arkadaşlarıyla bağ kurabilme yeteneği ve Oscar'ların yükselen popülaritesi başarının kazandıran formülü gibi görünüyordu. Videoda eğlenceli anların yanı sıra ki oyuncunun sahnelerine ciddi bir şekilde hazırlandığı, replikleri prova ettiği ve yönetmenle detayları konuştuğu da görüldü. Profesyonellik ve dostluk arasındaki bu denge hayranları daha da etkiledi. Suzuki ve Oscar'ın rahat bir bağ paylaşmalarına rağmen Her ikisinin de işlerine tamamen bağlı oldukları kanıtlandı. Usuzuke'nin kamera arkası videolarının viral olmasının ilk örneği bu değil. Ama bu filmi özel kılan şey Oscar'la olan yeni eşleşmesi. Üzgünüm. Hayranlar, aralarındaki kimyanın ekranda nasıl ortaya çıkacağını ve BTS ile olan bağlantılarının hikayede başka bir şeye işaret edip etmediğini görmek için heyecanlı. Videonun hala yaygın bir şekilde dolaşımda olmasıyla birlikte dizinin yayınlanmasına yönelik heyecan her zamankinden daha yüksek. İzleyiciler sadece hikayeyi merak etmiyor. Aynı zamanda Usuzuke Yağız ve Oscar Sarı'nın birlikte yaratacakları büyüyü de görmek için sabırsızlanıyorlar. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Usuzuke ve Oscar Türk dizilerinin sevilen ikilisi mi olacak? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve favori yıldızlarınızla ilgili daha fazla güncelleme için abone olmayı unutmayın.